Astım. Bu da insanlarda, e, toplumumuzda e, hakikaten ve dünyada da önemli bir e, beladır. Astımla ilgili olarak size çok önemli bir e, konuyu açıklamak istiyorum diyor Ferit Batmangil. Burada e, doğal tuzun rolü değerli arkadaşlar vücutta. Doğal tuz dediği şey sofra tuzu sanmayın. O rafine tuz sakın ha. O bir zehir. O ayrı bir konu. Yeterli su içilmediğinde vücut tuz tutmaya başlıyor ve tuz tutmayla da e, vücutta e, e, bu anlayış çerçevesinde de diyor e, tuz almamak şiddetli astım hastalarında önemli sonuçlar ortaya çıkarıyor. Mesela histamin denen bir olay ortaya çıkıyor. Histamin kişinin alerjik olduğu anlardaki maddelere duyduğu tepki değerli arkadaşlarım. Ve bu bir kimyasal ajandır. Tuz aldığımız zaman histamin olayı ortaya çıkmıyor. Bu ajanlar da vücutta zarar ve e, zayiata sonuç vermiyor. O nedenle de tuz bilhassa astım hastalarında doğal tuz zaman zaman e, ciddi ölçüde artırılması lazım. Hem yemekte hem içtiği suda. Yüksek tansiyonu yoksa, zaten yüksek tansiyonu varsa onu önce tedavi edecek. Günde üç damla, bir damla sonra iki damla, üç damlaya çıkaracak. Oraya bu konuda burada işlemedim o konuyu ama bunu çoğunuz biliyorsunuz. Daha sonra tansiyonunu normale getirdiği zaman astım hastalarında e, tuzun önemi değerli arkadaşlarım, e, akciğerdeki e, muko, mukozaları sökerek, balgamları sökerek atmayı sağlıyor. Gözenekleri ve kanalların açılmasını sağlıyor. Tuzun görevi bu akciğerde, yani astım hastalığında. O nedenle de tuz çok önemli ve bu çok insanda tuzun zararlı olduğunu e, ki modern tıp dediğimiz tıpta ortaya konan şey ama bu tabii bilinmeden ortaya konan bir olaydır. O nedenle de yani astım hastaları kaliteli su ve tuz artırımıyla, yani alkamineyi normal bir tedavide üç damla koyuyorsak bir astım hastası dört beş damla koymalı. Yemeklerinde daha da artırmalı. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, hasta olan insanlar suyunda da alkamineyi kullansın, yemeklerinde de alkamineyi kullansın. Çünkü alkaminenin özü Himalaya tuzu çözeltili bir sıvı tuzdur. Tuzu alıp elinizle kuru kuru yemeğinize dökmüşsünüz. Ha yemeklerinize alkamineli sıvı tuzu dökmüşsünüz. Tık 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 damlayla.
Olay alkamine'de hem tuz var seksen dört organik tuz, hem de alkamine'de pH var. O pH ne? Et yemeklerindeki asidi alkali yapar. Peynirdeki hayvansal gıdalardaki gıdaları alkali yapar. Ee, astım arkadaşlar, astım esasında bir hastalık değil. Yaptığım araştırmalarda bunu gördüm. Sayın Ferit Batmangil de bunu söylüyor. Astım vücudun su kaybı ve tuz sıkıntısına fizyolojik uyumudur. Kendisini ayarlamasıdır. Aynen kanser hastalığı nasıl ki kendisini oksijensizliğe ayarlıyorsa mecbur diyor, ben yaşayacağım diyor. Yaşayacağım diyor. Ama nasıl? Oksijensiz. Ona göre yaşayacağım diyor. Asitli, oksijensiz bir ortamın içinde yaşayacağım. Onun adına da kanserli tümör diyoruz. İşte aslında diyor ki yeterli su yok ve e, tuz da yok diyor bu ortamda. O zaman kendimi ayarlayayım, ne yapayım? Bu insanın az nefes almasını, e, rahmetli anam kırk yıl astım hastalığı çekti. İnanın şunları okurken günün birinde ağladım. O rahmetli anam böyle tavuk gibi öterdi, gece kalkardı. <laughs> Yani nefes alamazdı. O çocukluğumda hatırlıyorum. Ve olay, halbuki o gün bilseydim, eline tutup iki bardak su verseydim, o kaliteli su dediğim sudan, inanın ki o, o ıhları olmayacaktı, biliyor musunuz? Ama bilince, bilmeyince geçip gidiyor. İşte o değerlerde yakalayamıyorsunuz. Allah kimseye vermesin. Annesi babası olanlara uzun ömürler versin. Temennim o. Olay, değerli arkadaşlarım, düzenli kaliteli doğal tuz, doğal tuz alımı artırılmalıdır astımlarda. Bakın, artırılmalı. Az değil. Ve o nedenle de gerek suyunda gerek yemeklerinde artırıldığı zaman o mukozaların sökülmesi, o e, akciğerdeki e, kanalların açılması, nefes alması daha kolaylaşıyor diyor Ferit, Doktor Ferit Batmangil, e, Üstad, dünyaca meşhur olan bilim insanı. Onun için de günlük on bardak kaliteli, yani alkamineli suyumuzu en az, ki tavsiye ederim, e, astım hastaları fazla içsinler, on beş içsinler tek, üçer beşer damla üç yerine beş koysunlar ki bu bilim insanlar da bunu böyle açıklıyor. O nedenle bu faydayı görecekler. Evet.